Ketebe Yayınları sunar. Borç Virüsü. Yaşar Süngü. Önümüzü görmekte zorluk çektiğimizde ne yaparız? Yavaşlarız, adımlarımızı daha temkinli atarız. Koşuyorsak yürürüz, yürüyorsak durur, bulanıklığın geçmesini bekleriz. Bunlar herkesin yapması gereken normal davranışlar. Peki böyle davranıyor muyuz? Hayır. Neden? Çünkü küresel ekonomik sistem ihtiyaçtan çok üretme ve çok tükettirme üzerine kurulu. Bu sistem aksadığında kriz çıkıyor. Oysa ekonomik ve sosyal küresel krizlerin önünü tıkayacak adil ve kolay bir çözüm vardı. Sosyal refahı tabana yaymak ve insanca yaşamayı desteklemek maliyet açısından hem devletlere hem de şirketlere daha ucuza gelirken nedense hem devletler hem de küresel şirketler kısa vadeli kazançlara odaklanmayı tercih ediyorlar. Bu hırs sebebiyle de sosyal ve ekonomik krizler hiç bitmiyor. Dünyanın yarısı açlıkla, yarısı da toklukla gelen hastalıklarla boğuşuyor. İçinde bulunduğumuz kriz, insan odaklı bir finans sistemine geçişin önünü mü açacak, yoksa salgından sonra servet eşitsizliğinin katlanmasına mı tanık olacağız? Boğaziçi Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Vedat Akgiray, finans sisteminin bugünkü yapısının krizi çözmeye yeterli olmadığını söylüyor ve daha az borca dayalı ve daha çok insan odaklı bir sistemin gerektiğini vurguluyor. Akgiray, koronavirüsü yenerken finanstaki borç virüsünü de yenelim çağrısı yapıyor. Toplumun iyiliğini merkeze alan finans anlayışı üzerine çalışmalarını sürdüren Boğaziçi Üniversitesi İşletme Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Vedat Akgiray, iktisat tarihinde benzeri görülmemiş bir küresel çöküş riski yaşadığımızı belirtiyor. Hocaya göre Covid on dokuz salgını piyasaların beklemediği dışsal bir darbe oldu. Her ülkede ekonomik aktivite ani duruş noktasına geldi. Üretimin ve milli gelirin bu sene çok düşeceğini tahmin etmek zor değil. Virüs salgınının seyri dikkate alınınca bu problemin iki bin yirmi bir senesine de taşınacağı anlaşılıyor. Bütün ülkeler benzer süreçleri yaşıyor ve yaşayacak. Birkaç çeyreklik durgunluktan öte olası bir ekonomik buhran resmi önümüzde ve bunun bin dokuz yüz yirmi dokuzdaki büyük buhrandan bile daha tahripkar olması sürpriz olmaz. iki bin sekiz krizinden sonra çok sayıda yanlış yapıldığını ve çözümlerin ihmal edildiğini vurgulayan Profesör Doktor Akgiray'a göre aşırı borçlanma konusunda banka dışı borçlanma piyasaları kontrolsüz büyüdü. Şirketler tahvil ihraç etme yarışına girdiler ve irili ufaklı her şirket geri ödeyebilme gücüne bakmadan artarak borçlandı. Ödeyebilme gücü olmayan küçük zombi şirketlerin tahvilleri bile E T F gibi yatırım fonlarının içine sokularak likit araçlarmış gibi piyasalara sunuldu. Bu büyük bir yalan ve bir anlamda dolandırıcılıktı ama böylece trilyonlarca dolarlık pazarlar oluştu.
iki bin sekizden gerekli dersler çıkarılıp borca dayalı yatırım ve büyüme modeline mecbur kalınmasaydı, bugünkü ekonomik problemin daha kolay yürütülebileceğini belirten Vedat Hoca şöyle uyarıyor. Süreç iyi yönetilmezse salgın endişesi bir süre sonra finansal endişeye dönüşebilir. Bu da salgın sonrası ekonomik düzelmeyi hem daha zorlaştıracak hem de daha uzun bir buhrana yol açacaktır. Bugüne kadar devletlerin salgına karşı ilan ettikleri ekonomiyi kurtarma paketleri hala borç odaklı. Birçok merkez bankası kredi şartlarını kolaylaştırarak ve mevcut kredileri satın alarak piyasalara nefes aldırmak istiyor. Amerika'da F E D ve Avrupa'da E C B hazine tahvillerine ek olarak özel sektör tahvillerini de satın alacaklarını açıkladılar. Netice olarak özel borçlar azalmayacak ve satın alınan miktar kadar ya kamu borcu artacak ya da kamu kaynakları harcanacak. Böylece toplam borç artmış olacak. iki bin sekizden sonra yapıldığı gibi yine vatandaşın parasıyla finans endüstrisi kurtarılmış olacak. Borca dayalı kurtarma planlarının insani bedeli çok ağır olur. Alternatif olarak şirketlerin para ihtiyaçlarının borç olarak değil, sermaye olarak karşılanması gerekiyor. Büyük krizler büyük değişimler için fırsattır. Küresel sisteme alternatif faizsiz sistem modeli üzerinde düşünmenin tam zamanı. Devletler borçlanarak günü kurtarırsa vatandaş ne yapar? Ön teker ne tarafa giderse arka teker de o tarafa gider. Ketebe Yayınları sundu. Yaşar Süngü.